Alkışlarla sahneye birinci adayımız Eda Nur Emir'i davet ediyorum.
Herkese merhaba. Ben Eda Nur Emir. MBA Okulları Ataşehir Kampüsü Lise Senato Başkanı adayıyım bu sene. Okul olarak değişime, yeniliğe önem veren bir okuluz biliyorsunuz. Ve ben bu yönde çalışmalar yapmak istiyorum. Çünkü hepimizin içinde keşfedilmemiş bir yetenek var. Eminim ki sizlerin de var. Bununla ilgili olarak size vaatlerim sosyal sorumluluk projeleri, girişimcilik projeleri. Kısacası MBA öğrencileri sadece geleceğe hazırlanan değil, bugünden fark yaratan insanlar olacak. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Demir Kanaslan, 9A sınıfından Senato Başkan adayıyım. Okulu ileriye taşımak için Senato Başkanı olmak istedim.
Vaadim gezileri arttırma. Senato olarak gezileri sadece ziyaret değil, paylaşım, etkileşim alanına dönüştürmek istiyoruz.
Değerli arkadaşlarım ve saygılı hocalarım, ben Senato Başkan Adayı Selena Cebay, 15 sınıfındayım. Bu sene Senato Başkan Adayı oldum. Senato benim için öğrencilerin sesini duyuran, fikirlerini hayata geçiren ve onlar adına harekete geçen bir yapılanma. Ben de bu doğrultudaki fikirlerimi paylaşmaya geldim. Benim de geçtiğimiz yıl üzerinde çalıştığım, hatta markalaştırıp adına online şirket bile açtığımız bir projem var. Bunu Senato ekibiyle güçlendirip okulumuza yararlı şekilde sunabiliriz. Aynı zamanda benim gibi bir girişimcilik fikri olan arkadaşlarıma da destek sağlayabilirim.
Merhaba, ben Senato Başkan Adayı, hazırlık sınıfından Sebahattin Sarp Yıldız. MBA okullarında okuduğum için gerçekten çok mutluyum. İlk olarak ben empati kurmayı çok iyi bilirim. Burada en önemli olan bireysel çıkar değil, hepimizin ortak iyiliğidir. Senato bana göre sorumluluk demektir, güven demektir. Bir, Dünya Empati Günü'nde biz MBA'liler olarak empati konusunda ne kadar bilinçli olduğumuzu herkese göstereceğiz. Biz MBA için MBA değiliz. Biz dünya için MBA'yiz. Orman Sarp Başkan'a.